Şimdi Sosa. Kerim Frei müthiş bir koşu yaptı defansın arkasına doğru sağ kanattan. Sosa'nın aldığı top. Kerim Frei şimdi.
Ne yapıyorsun ya?
E bu benim belgesel saatim.
Ya adamlar tam gole gidiyordu.
Bak Sefer, bu evin bazı kuralları var.
Allah Allah. Neymiş?
Günay kalesini terk etti. Solundan atıp sağından geçmek istedi sanıyorum o pozisyonda ama başarılı olamadı.
Mesela diş macununu öyle ortasından sıktırmam. Ayrıca gömleğini pantolonunu çıkarıp salonda ortalığa saçamazsın.
Bir kez daha izleyelim pozisyonu.
Ayrıca maç filan da dinlemem, ortak bir şeyler yapacağız.
Günay kalesini terk etti.
Ah, şahane dizi var, dizi izleyelim.
Ya ben dizi falan izlemem. Hayatımız zaten olmuş pembe dizi.
Peki. Ah, tartışma programı.
Bütün gün anam ağlamış zaten. Bir de tartışanları mı izleyeceğim?
O zaman sohbet edeceğiz.